Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte hafta sonu vlog çekiyoruz.
Evet.
Ne yapacaksınız bugün? Nereye gideceksiniz? Ne yapacaksınız? Fikriniz var mı?
AVM'ye gideceğiz.
Evet, ne yapacaksın orada?
Eksiklerimizi Tatile
Ne eksiğini alacaksın? Tatil eksiklerini alacağız. Biraz dolaşacağız.
yemek yiyeceğiz.
Evet, böyle bir gün geçecek.
Sonra devam edecek.
Evet, o zaman orada görüşürüz. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Evet. Metropol'e geldik kızlar.
Arkadaşlar.
Geçen şey diyor, ne diyor? Civcivlerim mi dedi?
Evet.
Civcivlerim. Bugün çok kalabalığa benziyor ya.
Cimcik cimcik.
Ha? Çıkarsana gözlüğünü de, içeri girdin. Ne alacağım buradan?
Bayram giysini, bayram diyorum.
Tatil için.
Tatil için giysileri alacağım.
Hiç yok mu senin giysin?
Var ama
Ya bana lazım olan eşyalar var.
sevmiyorum onları.
Sevmiyorsun. İyi bakalım hadi. Decathlon'a girelim mi önce bir?
Evet. Evet.
Tamam hadi girelim. <laughs> Decathlon'u çok seviyorlar. Allah'tan çok kalabalık dedi. Koy onu yerine.
Hadi oyun yerine gidelim.
Ne alacaksın? Para yok.
Plaj çantası ve parayı alacağım.
Hadi bakalım inşallah bulabilirsin.
Evet arkadaşlar, bulduk bir.
<laughs>
Yani.
Buradan sonra yemek.
Aynadan görebiliyorum kendimi.
Kalabalık değildir inşallah. Kız bölümüne gidin hemen.
Ay çocuk bölümü ya deme bana. Bir tarafta boyalar orada.
Deniz malzemeleri.
Moya.
Paraya yok mu burada? Bakın şöyle kenarlarına.
Çok güzel moya var.
Paraya yok. Bakayım. Yok.
Arkadaşlar ben
Ben zaten burada bak paraya burada.
Tamam oradan.
Paraya.
Bakayım.
Paraya. Çok güzel ya.
Bakayım güzel. Baklar. Bu da güzel olmadı üstüne. <laughs>
Ben
Aa evet.
ne bulacağım?
Ay bunu çok güzel.
Bu çok güzel.
Güzel.
Bu çok güzel.
Aynı rengi niye sahibim değil?
Evet aynı şeyi seçiyorsunuz sürekli.
Ay çok güzel değil mi? Bir de bunların bir tanesini alalım.
Aa şundan bir tanesini alabilirsin. Bak bu güzelmiş.
Anne bunu alabilir miyim? Bir de terlik buldum arkadaşlar.
Hasırlı o.
Gelin terlik.
Tamam bir bakalım ablan seçsin.
Anne ben bunu alacağım. Anne ben bunu alacağım.
Aa bak şapkan burada senin.
<laughs> Evet.
Denize giderken şöyle alırım.
Onun krem rengi de var.
<laughs>
Arkadaşlar bu artık benim var. Yani bunu alacağım. Bir de şöyle bir kombin yaptım arkadaşlar.
Bir dakika, bir de bunu deneyeyim.
O sana olmayacak o pantolon.
Sence bu mu bu mu?
Olacak o.
Etek ikisi de aynı mı? Şu şu. Soldaki evet.
O zaman ben de bunu alıyorum.
O zaman ben bunu alıyorum.
2, 5.
Seçtiler. Çantanı göster.
Anne çantamda bir crop var benim.
Ya parayı almaya
Evet, çantanı göstersene bir Mira.
Allah kamera.
<laughs> Ya parayı almaya girdik.
Baba. Baba gel çok soğuk.
Hadi bakalım. Beğendiyseniz çıkalım, başka yere bakacağız çünkü.
Anne bir daha.
O beline oldu mu Mira'nın o kemer?
Oldu.
Ölçtün mü belini?
Devam işte.
Bak anne bir şey diyeceğim burada.
Heh. Listen tamamlandı mı yavaş yavaş? Duru nerede? Tamamladın mı eksiğini? Bir tek parayınız kaldı.
Parayı almaya geldik, ne aldık?
<laughs> Hadi bakalım. Gezelim buluruz.
Arkadaşlar.
Çantan çok güzel.
Civcivlerim, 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 civcivlerim.
<laughs> Hadi bakalım. Evet kızlar, istediklerinizi aldınız mı?
Arkadaşlar ne aldım?
Evet, şimdi
Çok güzel arkadaşlar.
tatil alışverişini Ece'de mi var onda?
Ece ablamda da vardı bu. Evet.
Bitirdik. Şimdi bir karnımızı doyuralım. Acıktık şimdi.
Evet çıktı.
Bir mola verelim değil mi?
Anne lahmacun.
Tamam, lahmacun varsa alırız. Tamam.
Tamam.
Bakayım çantana.
Böyle.
Güzel. O benim de aslında da neyse.
Elle dokun. Anne benim.
Neyse.
Benim.
Hadi bakalım.
Civcivlerim, civcivlerim.
Şimdi mola verdik. Acıktılar. Bitirmişsin. Bakayım oyuncağına. Sen her zaman gibi Popeyes. Hadi afiyet olsun.
Sana benziyor, sana benziyor.
Afiyet olsun.
Teşekkürler, sana da afiyet olsun. Arkadaşlar.
Evet, şimdi yemek yedik. Son bir iki eksikleri kaldı. Paralarını bulamadık hala. Değil mi?
Çekim yeri.
Onu da bulunca tamam mı ondan sonra?
Paraya bulacağız. Birkaç elbise, üç kıyafet.
Yeter, kıyafet yeter artık, aldı.
O yetmez.
İstediğim bir tane pantolon vardı bol paça. Aldın onu.
Hayır, elbise falan.
O çanta da benim. Kendime aldım.
Benim. Senin çantan var.
Kendime aldım, elimden aldı.
Hayır, bu benim.
<laughs> Hadi bakalım.
Bu senin. Bu çocuklara göre Ece ablamda da var.
Kitap alalım Mira sana, hikaye kitabı. Evet, yoruldun mu?
Kimin gelse çat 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 çat.
Şarkı söylüyor.
Taş taş.
<laughs>
Cıvılarına bak.
O benim çantam.
Benim çantam. O zaman bunu ver.
<laughs> Hadi bakalım, birazdan gene bir dinleneceğiz, bekle.
Yani ablacığım.
Şuradan bir şey alacaktık.
Bundan sonra tövbe başlasınlar.
Tekrar buraya geldik.
Mira yoruldu. <laughs>
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Hadi biraz alacağımızı alalım, sonra dinleniriz, tamam mı?
Ben bubble tea.
Size bubble tea alayım. Tamam, bubble tea alacağım.
Arkadaşlar bakın.
Geç. Aferin sana. <laughs> Bravo. Harikasın. Harikasın. Hah. Altını üstüne getirin Decathlon'u. <laughs> Evet, şimdi dinleneceğiz biraz daha. Ha?
Evet.
Yoruldun mu? Duru, yoruldun mu?
Evet.
Sen?
Ben çok yoruldum.
Buradan Carrefour'a geçeceğiz daha. Çok heyecanlıyım.
Yok yok, buradan artık eve gidiyoruz.
Evet mi?
Evet, yorulduk. Siz şimdi cool lime'larınızı için, ondan sonra eve. Tamam mı? Nasıl? Karıştırsaydın ya bir. Bir karıştır. Pipetini koy, karıştır önce bir. Hadi otur sen de.
Orada yok. Tabii çok güzel.
Siz biraz dinlenin. Dur su Volkan, şuradan sandalye alsana. Al Mira, otur. Otur şuna doğru ya.
Baba.
Bu bubble'lar internette satılıyor mu ya? Alsak biz de.
Evet, satılıyor.
Bu bubble'ı koyup gazoz koydu. Başka bir şey yapmadı.
Bir de buz koydu.
O Brandim'daki de öyle yapıyor.
Tamam, onu internetten bakalım. İnternetten alalım bence bubble'ını.
Çok kolay, bunu bir de yapalım.
Ay, aynen evde yaparız.
Bir bubble koydu. Bir Sprite koydu. Bir de buz koydu.
Aynen.
Anne zaten bubble'lar internette satılıyor.
Üç tane şey koydu.
Bubble yazınca.
Bakarız.
Bunları da sakladık ve içine koyarız.
<laughs>
Onlar biter.
Hadi bakalım, dinlenin biraz. Evet, artık eve doğru yolculuğumuz başlıyor kızlar.
Arkadaşlar bu bildiğiniz Sprite.
<laughs> Çok yorulduk, artık gidelim. Hadi bakalım.
Arkadaşlar
Yavaş iç kız, soğuktur.
sadece arkadaşlar ikisi bir tane bubble için alıyor.
Düşersin.
Ben bunu zaten yaparım.
Gel Miroş. Gidiyoruz. Akşam oldu kız artık. Aşkım yürüyün bakalım. Dışarısı çok sıcakmış ya. Bak burada Çin restoranı varmış.
Anne üstünde çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor.
Aynen.
Siyah elbise ya.
Hadi gel.
Festival mi var?
Bilmiyorum, bir yerden müzik sesi geliyor.
Arkadaşlar burası hep oyun alanı gibi.
Hı.
Burada bisikletler geçer, skuter geçer mi?
Hadi çıkışa doğru gidelim. İlerleyin şöyle dümdüz. Babanı takip et. Çantamı aldım.
Benim çantam deme, duydum seni.
<laughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, biz artık günümüzü tamamladık. Videomuzun da sonuna geldik. Kızlar eksiklerini tamamladı. Alışverişlerini yaptı. Artık bundan sonrası tatil, değil mi?
Evet.
Aldıklarımızı da valiz hazırlarken gösteririz, değil mi?
Göstereceğiz. Evet. Ama ben bunu çantayla götüreceğim.
Tamam. Hadi bakalım. O zaman videomuzun sonuna gelelim.
Bu da benim. Sağlıklı, mutlu, eğlenceyle kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Hoşçakalın civcivlerim. Civcik civcik civcik.